Evet değerli dostlar, cümleden güzel, mutlu, sevgi dolu, huzurlu zamanlar diliyorum. Kimse ama hiç kimse moralimi bozamaz. Kimse moralini bozamaz. Hiç kimsenin moralini bozmasına müsaade etme. Ve etmemeliyiz de. Birileri sizi, birileri şahsımı, seni, onu, neyse işte şunu, bunu bahane ederek, öne sürerek olmuşu olmamış, olmamışı olmuş gösterme niyetiyle hal, davranış, niyet, tutum içinde olabilir. Bunun nedeni ne olursa olsun hiç fark etmez. Kimse demoralize edemez. Hiç kimseyi. Hiç kimse moralini bozamaz. Hiç kimse moralimi bozamaz. Hiç kimsenin moralinizi bozmasına müsaade etmeyin. Etmemeliyiz. Evet. Başarılı olamazlar. O niyetle davranan insanlar. Başarılı olamazlar. Çünkü başarı, başarılar ve başaranlar karşılık beklemeyendir. Karşılık beklemeyen kişi başarmıştır. Neticede insanız. İnsan karşılık vermez. İnsan bedel ödemek istemez. İnsan olan insandan bahsetmiyorum. Anlayan anladı. Anlamayan düşünsün dursun. Hesap da yokken elde edilen başarı, bakın, hesapta yokken elde edilen başarı nasibindir. Hesapta yokken elde edilen başarı nasibimdir. Yani hesapta yok. Geçmişten güne bugünümüze kadar insanın geçmişinden yaşamış olduğu son anına kadar, o başarı anına kadar, başarılı diyorlar ya işte, ben senin başarılı olacağını biliyordum zaten. Lan, ne biçim mantık lan bu? Neyse. Karşılığı ekonomik olarak dönmese bile nedir? Hesapta yokken elde edilen başarı nasibindir. Allah nasip eder. Allah sebep gösterir, sebep eder. Birini sebep kılar, birilerini sebep yapar. Yani ne bileyim, herhangi bir yerden hiç ummadan, ummadığınız anda bir şeyler olabilir. Bir şeyler olur. Bunu kendinizden değil, kendinizden bilmemeliyiz daha doğrusu yani. Dünya gariplerin, mazlum, biçarelerin değil, çilehanesi. Çilehane dünyadır. Aslında başlarına musallat. Evet. Çünkü nerede varsa bir mazlum, olmaması gerekene dünya olmuştur. Hep yatak döşek, olması gerekene ise hep biçare olmuştur. Olmuştur çilehane. Yani dünya garip, mazlum, biçarelerin değil çilehanesi. Evet dostlar, benden bu kadar. Her şey gönlünüzce, gönlümüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ya Bismillah.